Oyun içi kozmetik fiyatları. Bu konu oyun içi satın alım mantığı oyunlara eklendiğinden beri üzerine devamlı tartışmalar dönen bir konu. Riot'un yaptığı oyunlar da buna genelde dahil. Peki tartışılması veya üzerinde konuşulması gereken konu ne? Öncelikle bence bu konuda konuşulması gereken çok şey var. Bunlardan bence en önemlisi Radianite gibi saçmalar saçması bir sistem derdim bundan 15 gün önce olsaydı. Ki bence çoğu kişi bununla aynı fikirdedir. Fakat yeni ve gelecekte daha da büyük olacak bir problem geliyor gibi.
Kakan geldiyse söyle.
Skin fiyatları. Hayır, bu arada VP fiyatlarından bahsetmiyorum. Her ne kadar onlar da benim fikrimce globalde de bir tık pahalı olsa da ülkemizde bize göre fiyatların uçuk olma sebebi Riot değil. Hatta bize büyük bir kıyak geçerek gayet makul bir fiyattan satıyorlar. Eğer sorun VP fiyatları değilse ne? Son çıkan setin mal olduğu VP tutarı. Sadece yeni bir set böyle çok pahalı çıktı. Hani bir kerelik oldu, bir sürü varyasyonu var diyebilirsiniz. Hayır. Bu sadece bir sete mahsus olmayacak, bundan emin olabilirsin. Bu fiyattan çıkış yapan bir set yine Riot'a 20 milyondan fazla para kazandırdığı için büyük ihtimalle ileride bu tarz pahalı setler çıkmaya devam edecek. Bu setler pahalı olduğu için normal kalitedeki skinlerde yavaş yavaş fiyat da artmaya başlayacak ve normal denilen skin fiyatı şu anki normal skin fiyatının daha üstünde olmaya başlayacak. Bu tabii ki tamamen bir varsayım ve bir tahmin. Ama bu varsayımım ve tahminimi destekleyecek birçok örnek birçok oyunda var. Hatta çok uzağa bakmamıza gerek yok. Riot'un kendi oyunu League of Legends'da da var. Ben niye evrim ağacı gibi konuştum anasını satayım. Riot'un LoL'deki skinler için gösterdiği normal fiyat eskiden 975 RP, daha güzel ve animasyonlu skinleri için de 1350 RP idi. RP, VP ile aynı şey değil bu arada. O LoL'ün para birimi. Çok fazla böyle aşırı animasyon eklenmiş o zamana göre. Skinlerin de fiyatı 1850 RP'den başlıyordu. Ve bu 1850 RP'lik skinler çok çok nadir çıkıyordu. Yılların geçmesinin ardından şu anda 975 RP fiyatında çok nadir skin çıkıyor. Hatta belki hiç çıkmıyordur. Çok emin değilim, takip etmiyorum. Artık skinlerin normal taban fiyatı 1350 RP olmuş durumda. Yani çıkan her skin şu an 1350'den çıkıyor. Bu eskiden kabul edilebilir bir durum değilken çoğu kişi için şu anda çok kabul edilebilir bir durum olmuş durumda. Çünkü yıllardır bu şekilde artık. Bu durumun biraz da olsa kabul edilebilir olmasının sebebi skinlerin eskiye göre çok daha kaliteli veya çok daha fazla animasyonlu, farklı olduğunu savunabiliriz. Fakat bu durum çoğu oyun firmasında yaptığı gibi Riot'un da yavaş yavaş fiyatları arttırıp oyuncuyu buna alıştırdıktan sonra bunu normale çevirdiği gerçeğini değiştirmiyor. Peki Valorant'a dönersek son çıkan setin fiyatı 11.900 VP, yani 12.000 diyeceğim ben buna şu an çünkü zor geldi sürekli yeni demek, bilmiyorum. Bu alabileceğimiz en yüksek VP fiyatından bile fazla. Bu tarz bir fiyatlandırma uçuşunu ben hiçbir oyunda görmedim şu ana kadar. Daha önce örneği varsa haberim yok. Fakat bir oyun içi kozmetiğin fiyatını satılan tek bir oyun içi birimle alınamayacak kadar yüksek çıkarıyorsanız bana göre burada bir sorun var demektir. Ama 3 varyasyon var ve her varyasyonu yeni skin gibi, o yüzden ucuz.
Hayır, yine yanılıyorsun. Skin seti güzel falan değil. Bunu kabul edelim. Yani şu tipe bak. Sadece bir sürü efekti ve sesi var diye bu seti güzel yapmıyor. Ayrıca sesi o kadar fazla ki ateş ederken hiçbir şey duyamıyorsun. Yapıp duruyor. Görünüş olarak çok daha ucuz setler bence çoğu kişi için çok daha güzel setler. Mesela yağmacı ya da asil. Fakat bu kişisel bir tercih ve zevk olduğu için bunu tartışmanın manası yok. Çok sevenler de illaki var. Burada tartışılması gereken asıl şey gerçekten 1400 lirayı, hatta dolarla bakarsak 120 doları hak ediyor mu? Tam 120 dolar. Radiant'le beraber 150 dolar gibi bir şeye denk geliyor. Aranızda oyun fiyatlarını takip edenler varsa 70 dolara AAA denilen, yani en üst kalite oyunları alabileceğimizi biliyordur. Yani bu oyunlar Call of Duty'nin serisi, God of War, Red Dead Redemption 2, GTA 5, GTA 6 çıktığında 70 dolardan çıkacaktır eminim. Hatta bu yaklaşık 2 sene önceye kadar falan 60 dolardı, 70 dolar bile değildi. Hala 150 doların çok olmadığını düşünüyorsanız şöyle bir perspektif daha vereceğim. Bu PlayStation 5 dijital versiyonu. Fiyatı da 400 dolar. Yani oyun içinde aldığınız piksellerden oluşan bir konsol gerçek konsolun neredeyse yarısı fiyatında. Ben tasarım konusunda çok bilgili biri değilim fakat yeni bir skin seti yapmanın konsept kabul edildikten sonra bir aydan fazla sürmeyeceğine çok eminim. O yüzden yeni setin yapım aşamasına taş çatlasın 2 ay veriyorum ki bu gayet bonkör bir süre bence. 2 ayda yapılabilir bir set bu. Şimdi 2 ayda yapılan sadece kozmetik basit denilebilecek bir sete 150 dolar vermekle yaklaşık 8 yılda yapılmış GTA 6 gibi dev bir oyuna 70 dolar vermek karşılaştırıldığında aslında karşılaştırılması bile saçma bir şey gibi. Çünkü iki katından bile fazla. Anlıyorum, skinler alınması zorunlu olan şeyler değil ve oyuna hiçbir etkisi yok. O yüzden fiyatı fazla bulan almayabilir ama bu yine de bana göre mantığa yatan bir şey değil. Saçma bir fiyatlandırma çünkü böyle bir fiyatı hak eden bir ürün yok ve olamaz. Sadece bir kozmetik. Peki bu konuda ne yapabiliriz? Hiçbir şey. Oyun sektörü bu yönde ilerliyor ve daima oyun içi alımlarımız daha da pahalı olmaya devam edecek ve bu her oyun için geçerli bir durum. Riot bu konuda bir şey yapıp oyuncuların gönlünü kazanabilir mi? Evet. Yıllardır yapması gereken şeyi yapması yeterli. Radianite kazanmanın farklı bir yolunu getirmek veya Radianite sistemini tamamen ortadan kaldırmak. Kaldıracaklarını bu arada hiç sanmıyorum ama yeni bir sistem gelebilir. Şimdi Radianite konusunu açmışken Radianite neden kötü bir sisteme geçelim. Bence bu soruyu sormuş çok bir insan olacağını sanmıyorum. Valorant dışında bir oyun oynamadıysanız ve genelde nasıl işlediğini bilmiyorsanız bunun neden berbat ötesi bir sistem olduğunu anlatayım. Diyelim ki 2175 VP değerinde bir skin aldın. Bu skinin fiyatı yaklaşık 300 liraya denk geliyor. Bu çok fazla ama okey diyelim buna. Çok havalı bir skin. Öldürünce animasyonu var. Ateş edince bangır bangır. O, müthiş bir şey değil mi? 300 lira çok da para değil. 300 liraya iki öğün yemek yiyorsun. Onun yerine belki bir yıl boyunca kullanacağım bir skin aldım ve çok hoşuna gidiyor. Müthiş bence, gayet yeter değil mi? İşte böyle düşünmeni istiyorlar. Aslında sen bu skin'e 300 lira vermedin. Yani aslında evet, bu skin'e 300 lira verdin. Fakat hiçbir animasyonu olmayan Düz karton bir skin'e bu parayı verdin. Ve sonrasında skin fiyatının daha da fazlası bir paraya Radianite aldın. Eğer çok skin alıyorsan buna mecbursun. Ve bu Radianite'le skin'i olması gereken haline getirdin. Yani pazarladıkları haline. Yani 300 liraya sadece rengi ve tipi hafif değişmiş bir Vandal skin'i alıp üstüne bir 350-400 lira daha verip ona içinde zaten olması gereken bir animasyonu ekliyorsun. Bu hiçbir oyunda yok arkadaşlar. Şu ana kadar benim gördüğüm, çoğunluğun oynadığı popüler oyunların hiçbirinde ben bunu şu ana kadar görmedim, böyle saçma bir sistemi. Buna en yakın şey LoL'de Chroma paketi var. Skin'in rengini değiştirmek için. Bunlar da sadece skin rengini biraz değiştiriyor. Alanda çok yok ve fiyatı da çok ucuz. Alınabilir yani. Hadi animasyonu anladım. 10 Radianite istedin. Animasyon hani çok uğraştırdı bizi yapması. Öldük bittik, 5 gün harcadık buna diyorsun. Tamam. Peki sadece rengi değiştirmek neden 15 Radianite? Neden animasyondan daha pahalı? Sadece Photoshop'a koyup CTRL U basıp sağa sola kaydırıyorsunuz ve rengi zaten değişiyor. Son ufak bir değinmek istediğim bir şey daha var. Battle Pass, yani savaş bileti. Savaş bileti son çıkan haricinde berbat ve hiçbir işe yaramıyor. Yani aranızda skin'i olup savaş biletinden gelen skin'i satın alınmış skin yerine kullanan var mı? Mesela yağmacı vandalım var. Savaş biletinde renkli böyle bir vandal. Pembeye boyamışlar normal vandalı. Of, çok güzel. Bunu hemen 100, 120 lira verip bu level'a getirip açmalıyım bunu. Çok hoşuma gitti. Bunu diyen oluyor mu? Skin'in yoksa bile bunun için heyecanlanmıyorsundur bence. Battle Pass almanın tek mantığı Radianite kasmak ve bu zaten saçma bir sistem. Bunu sadece daha da meşrulaştırıyor mu diyeyim artık bilmiyorum. Yani mecbur kalıyorsun Battle Pass'ı almaya. Battle Pass içindekini beğenirsen aldığın bir şey olmalı normalde. Ama eğer skin satın alıyorsan, arada bile alıyorsan Battle Pass'i almaya mecbursun ve bu güzel bir şey değil. Battle Pass'in içindekileri açmak için böyle sana bir heyecan vermesi gerekiyor. Ne bileyim, 35 olduğumda çok güzel bir skin var, bunu istiyorum. 35 olacağım, kasayım oraya falan deyip açıp böyle heyecanlanman gerekiyor. Ama 35'e geldiğinde ne görüyorsun? O Killjoy spreyi ne güzelmiş, Allah Allah, 48 gün uğraştım ama çok değil. Son Battle Pass çok güzel bence. Hatta bu Battle Pass skinlerine animasyon, ses falan ekleyip satsalar satın alırdım, o kadar beğendim. İyi de öldür, hakkını yeme. Eğer devamda çıkan, bundan sonra çıkan Battle Pass'ler de bu ayarda olursa şu an söylediklerim hepsini geri alıyorum ve teşekkür ediyorum ve de özür diliyorum söylediklerim için. <laughs> Çünkü olması gereken bu bence. Bunun bir üstü bile olabilir hatta. Çünkü yani zarar etmiyorsunuz. <laughs> Çok para kazanıyorsunuz. Lütfen biraz da bizim dediğimizi yapın. Battle Pass'i de aşağıladıktan sonra, aşağılama değil, şaka yapıyorum bu arada. Lütfen Riot benimle kavga etme. Bu videoyu neden yaptım? Çünkü sevdiğim ve içerik ürettiğim bir oyunun fiyatlandırma konusunda gittiği yeri görüyor ve durmayacağını da az çok kestirebiliyorum. Bu Riot'u açtığım bir savaş veya onlardan ne kadar nefret ettiğimi söylediğim bir video falan değil bu arada. Sadece sevdiğim bir oyunda biraz da sesimi duyurabileceğim bir konuma gelmiş olduğum için böyle içimi dökmek istedim. Söylediklerimin Riot'a hiçbir anlam ifade etmeyeceğini farkındayım. Yine de öyle yapmak istedim çünkü durumdan pek memnun değilim. Fiyatlandırmalar kötü bir yere gidecek gibi ve bizde de artan VP fiyatlarıyla skinleri almak çok mantıksız bir hale gelecek gibi duruyor böyle artmaya devam ederse. Umarım bir yerden dur derler. Ya Riot dur der ya biz sandıkta mı deriz artık.